Fatoş Mutfakta'ya hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, bugünkü tarifimde barbunya hazırlayacağım. Dipfrize atmak için, kışın hemen çıkartıp elimizin altında hazır bulunması için ben 10 kilo pazardan barbunya aldım. Güzelce ayıkladım, yıkadım. Bu şekilde hazırladım. Şimdi kilitli buzdolabı poşetlerimize dolduracağım ve dipfrize atacağım. Kışın istediğiniz zaman çıkartıp tüketebilirsiniz. Gayet de güzel oluyor. Tertemiz, mis gibi. Hazır konserve almaya hiç gerek yok. Kilidini de böyle kapattığımız anda şöyle havasını da çıkartalım. Vakumlamış oluyoruz bu şekilde.
Eyvah eyvah Volkan yapma. Kırmızı kart yapma Volkan ya.
Son derece pratik oldu. Ben 10 tane hazırladım.
Zaten öyle bir attı ki oyuncu yapma.
Şimdi size göstermek için bir tanesini çıkarttım.
Oyuncu değişikliği hakkınız da doldu.
Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere.
Oyuncu hakkı değil. Doldu.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Yapma.
Beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.